Herkese merhaba efendim. Uluslararası ikinci Seramik Bienali Bursa iki bin yirmi dördün çalışmaları kapsamında Bursa'nın seramik sanatçılarını tanıyor, seramik sanatçılarını tanıyoruz. Bugün Murat Pazarcık'ın atölyesindeyiz. Murat Pazarcık'ın atölyesinin adı neydi?
Murat Pazarcık Sanat Atölyesi.
Çok kolaymış. <laughs> Murat Pazarcık Sanat Atölyesi'ndeyiz. Murat Bey, sizi e, tanımak istiyorum. E, toplantılarda karşılaştık ama eğitim hayatınızı, ailenizi şöyle bir tanıyalım. Bursalı mısınız diye sorayım önce.
Tabii Bursalıyım.
Bursa göçmen kenti. Büyük ihtimal siz de Balkanlardan geldiniz değil mi?
Evet, Rom Romanya'dan gelmişler ama iki nesil önce.
Neresi var? Romanya var. Tamam. İki nesil önce tabii ki.
Ama iki nesildir Bursa.
Peki eğitim hayatınız ilkokul, ortaokul, lise burada.
Evet, Bursa'da.
Sonra nereye gidiyoruz?
Üniversitede e, Eskişehir Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Bölümü.
Eskişehir, Anadolu Üniversitesi Seramik. Tamam, direkt nokta atışıyla gittiniz. O zaman sizin mahallede çamurla mı oynuyordunuz?
Tabii oynuyordum. Küçükken çok oynardım.
<laughs> E, aileniz ne fark etti sanata olan yatkınlığınızı? Nasıl bir gelişme oldu orada mesela?
Yani aslında
Genelde aileler fark edemez yani.
tabii evet, e, biraz öyle ama yani anaokulundan başlamıştı aslına bakarsanız.
Hmm.
Hani resimler falan böyle biraz ilgi çekiyordu falan.
Hı hı.
Zaten ben de e, resim yapmayı daha çok seviyordum. Normal ders çalışmaktansa. <laughs> Çok başarılı böyle bir e, eğitim hayatım olmadı açıkçası. E, ders çalışmayı çok fazla sevmezdim ama e, tabii ki sanata ilgim vardı.
Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden de e, sanatı tercih ettim birazcık açıkçası.
Sonra orada Eskişehir'de okudum dediniz. Peki oradan sonra kalmayı düşündünüz mü orada ya da başka bir firmalara geçmeyi düşündünüz mü?
Eskişehir'de okudum, evet.
Gelip direkt atölye mi açtınız?
Tabii e, devam etmeyi düşünmüştüm aslında. Akademik kariyer düşünmüştüm.
Hı hı.
E, ama ondan sonra hep aklımın bir köşesinde kendi atölyemi açma fikri vardı açıkçası.
Hı hı.
E, kendi hayallerimin peşinden koşma fikri vardı.
<laughs> Evet.
O yüzden onu daha çok... E,
Daha tasarım işler yapmayı mı istediniz o zaman? Kendi atölyeni açmak özgürlük demek değil mi?
tabii aynen. Evet evet aynen öyle.
Hı hı.
Yani e, çamuru şekillendirmenin daha kolay olabileceğini düşündüm. Öbür türlü çünkü bir şekilde bir şeylere bağlı kalıp öyle devam edecektim falan.
E, tabii onlar size veriyorlar bunu yapacaksın diye özgür olamıyorsun. Tabii onların prototipi üzerinde çalışmak zorunda kalıyorsun.
E, e, tabii.
Peki ne gibi eserler üretiyorsunuz? Sanayide üretiyor musunuz? Restoranlara mı? Obje mi? Görsel, estetik ne, neler var yani çalışmalarınız?
Tabii. Yani şimdi atölyemizin isminden başlayayım ben. Neden Murat Pazarcık Sanat Atölyesi? Seramik Atölyesi değil de Sanat Atölyesi.
Neden? <laughs> Evet.
Ee, yani sanatın her dalını aslında seviyorum.
Hı hı.
Ee, yani resim, müzik, heykel, e, birçok alanı seviyorum. O yüzden de e, ileriye dönük olduğumda hani bu işin uzmanlarıyla birlikte çalışarak e, farklı farklı tasarımlar yapabiliriz ve burada eğitimlerimiz olabilir ya da işte farklı bir şeyler yapabiliriz diye düşündüğüm için böyle yapmıştım.
Daha geniş.
Dönem dönemde bunu başardık aslında.
Hı hı.
Hala da yapıyoruz. Ee, arada tabii ki resim derslerimiz de oluyor, heykel derslerimiz de oluyor.
Çok güzel.
Ama tabii ki ağırlıklı olarak e, seramik yapıyoruz.
Seramik size.
E, seramikten neler yapıyoruz? Duvar panoları yapıyoruz, heykeller yapıyoruz. İşte kupalar, fincandan tutun takı tasarımına kadar, hatta takı tasarım standlarına kadar pek çok şey yapıyoruz. E, zaten malzememiz biliyorsunuz plastik özelliği olan bir malzeme ve istediğimiz gibi kolay şekil verebiliyoruz.
Tabii toprak şekil yapma.
E, o yüzden de yapabileceklerimizin herhangi bir sınırı olmadığı için e, bayağı bir geniş alanımız.
Geniş. Hayallerini serbest bırakıyoruz.
Tabii ki. Aynen öyle.
Şurada görüyorum Bursaspor'un e, Acıbadem'in oradaki duvar panosunda da yer almışsınız.
Ha. Evet doğru.
Evet.
Ee, Nar Seramik Sanat grubumuz vardı.
Biliyorum onu.
Ee, onlarla beraber böyle bir projede yer almıştık.
Evet. O da çok güzel tarihe not düşmek bakımından.
Aynen.
Sonra yine şöyle bir katılım belgesi Freya, sizin duayen isminiz seramik dediğiniz zaman Freya Koral zaten akla geliyor öncelikle.
Evet. Aynen. Tabii ki.
Şöyle bir gezelim mi? Rengarenk burası çok güzel.
Tabii ki. Gezelim atölyemize.
Şöyle gidelim bakalım. Biraz burada herhalde ham çalışmalar var toprakla.
Tabii evet. Bunlar e, şekillendirmesi bitmiş, ilk pişirimleri bitmiş bisküvi ürünler. Bunlar e, sırlanmayı bekliyorlar ya da yeni sahiplerini bulmayı bekliyorlar.
Hmm. Bunlar bisküvi dediğiniz ilk pişirim olmuş oluyor.
Tabii ki. Aynen öyle.
Sırlandıktan sonra gerçek artık olmuş oluyor.
Evet doğru.
Evet.
Biz çift pişirim yapıyoruz genelde.
Hı hı.
Ee, aslında bizim işimizde tek pişirim de olabiliyor ama biraz daha endüstriyel alanda tabii ki bu oluyor.
Hı hı.
Ona göre firmalar çamurlarını ve sırlarını ayarlıyorlar. Ee, daha çok vitrifiye dediğimiz alanda bu tabii ki oluyor. Ama e, bizim alanımızda bu tarz orta ölçekli çalışan atölyelerde ve küçük işletmelerde genelde çift pişirim yapılır. Ee, öyle daha sağlıklı.
O bisküviden mi en riskli orası mıdır? Kırılma, çıkma, çatlamalar falan.
Tabii çatlama olayı sırda da olabilir tabii ki.
İlk
Sır hataları da oluşabilir filan ama tabii ki ilk pişirim e, biraz daha önemli.
Hı hı. İlk pişirim.
Yani
Oradan temiz çıktı mı sonra iş bir daha sıra. Ee, sırla renklendiriyorsunuz herhalde.
iş biraz Tabii ki sırla renklendiriyoruz, sır altı boyalarıyla renklendiriyoruz.
Bunlar renkleriniz. Aha.
Ee, genelde şimdi biz kursta verdiğimiz için tabii ki öğrencilerimiz genelde sır altı boyaların daha kolay e, şey yapıyorlar, adapte olabiliyorlar açıkçası.
Hı hı. Hı.
Ee, sır biraz daha tabii ki biraz daha evet.
Profesyonellik mi gerektiriyor biraz daha?
Ee, ilk tanıştığında mat sırlar da var tabii ki.
Bir de mat sırlar var herhalde, değil mi? Evet.
E, mat sırlarımız var, parlak sırlar var. E, değişik artistik sırlar var tabii ki. E, çok farklı bir dünyası var aslında.
İşin boyutu gittikçe
Renklendirme kısmında da nasıl dedik ya, e, şekillendirme kısmında sonsuz bir şeyimiz var.
evet.
Aslında renklendirmede de aynı şekilde.
Renklendirme de aynı şekilde. Doğru diyorsunuz.
Çünkü hepsi doğada hazır bulunan ham maddelerin belirli oranlarda karıştırılmasıyla elde ediliyor tabii ki sır.
Kaç fırın var sizde? İki fırın var değil mi?
Bizde şu anda e, aynen üç fırın var ama iki fırın var genelde.
Şurada bir büyük fırın görüyorum. İki fırın var.
Ee, şurada büyük fırınımız var. Genelde e, büyük mimari projelerde yapıyoruz burada pişirimlerimizi. E, genelde bu küçük fırınımızı kullanıyoruz.
Hı hı.
E, burada hemen yüklüyoruz ve öğrenci işleri ya da işte piyasa işlerimizi de yapıyoruz ara sıra.
Evet.
E, bu genelde bize yetiyor.
Bu programlar bitince ben de seramiğe başlayacağım arkadaşlar.
Ama tabii ki boyutları...
<laughs> Artık her şeyi öğrenmeye başladım.
Değil mi?
Pıtır pıtır sırları falan ama çok tabii çok emekli hem de çok mühendislik de gerektiren bir şey olduğunu her seferinde konuşuyoruz.
Tabii ki. Aynen. Tabii ki.
Gerçekten toprak sonuçta malzeme. Malzeme mühendisliğinin içinde aslında biraz da değil mi? Kimyanın içinde seramikte.
Aynen evet. Kimya kısmı ağır tabii ki seramikte aslında.
Kimya kısmı ağır, jeoloji de var, maden mühendisliği, her, her şeyin olduğu bir şey.
Tabii ki.
Artı estetik var bir de değil mi?
Tabii ki.
Yani estetik bakış olmadığı zaman zaten herhalde Sade.
Aynen öyle. Doğru, tabii ki. Yani o zaman e, daha tabii ki niteliği biraz daha düşük işler çıkıyor ortaya.
Evet. Orada işte ruhunuzu yansıtmaya başladığınız zaman sanat çıkmaya başlıyor, değil mi?
E, tabii ki. Aynen öyle.
O da en büyük keyif fırından çıktığı hani böyle sırlı hali mi? Ne diyorsunuz mesela?
Tabii ki sırlı fırın her zaman için e, bizi heyecanlandırır, öyle söyleyeyim.
Peki satarken ne oluyor?
E,
Bunları keyif alıyor musunuz alanlar? İyi bakın onlara.
satarken tabii, <laughs> aynen doğru tabii ki.
<laughs> Kırmayın onları.
Olmaz mı tabii. Hatta bazen şey satmadığımız da olabiliyor. Bu belki şey yapamaz işte değerini tam bulamayabilir falan diye.
Satamadınız. Değerini bulamaz. Ya da şöyle, bazıları da şey olabilir. E, siz şu anda normal bir ürün olarak satarsınız. Yıllar içinde belki çok değerlenecektir. O da sizin hayatınıza kattığınız değerle.
Tabii ki. Doğru.
Ama ölürsünüz de değerlenir, ölmezseniz de değerlenir olduğu için bir şey diyemeyiz.
Doğru doğru. Ama tabii Türkiye'nin dört bir yanına ürün gitmesi çok güzel bir şey gerçekten.
Evet, değil mi?
İnternetten de satışımız oluyor. Ee, o yüzden e, farklı illerden de alanlar oluyor. Hatta yurt dışına bile satışlarımız olmuştu bir dönem.
Güzel. Peki en çok ne yapmayı seviyorsunuz mesela sizin?
En çok aslında ne yapmayı seviyorum? Ee, Panolar ve heykel çalışmaları bana biraz daha hitap ediyor açıkçası.
Hı hı.
Daha çok keyif alıyorum öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, diğer çalışmaları da seviyorum tabii ki. Yani aşamaları e, zaten seramik bir süreç biliyorsunuz.
Tabii.
Ee, Her aşamasını böyle özümseyerek devam etmeniz gerekiyor. Ee, Biraz şeye benzetiyorum ben bunu hani bir yeni doğmuş bebeğe benzetiyorum.
Doğum süreci ve büyüme süreci.
A- Aynen büyüme süreci bunun gibi.
Evet.
Hani ilgilenmeniz gerekiyor açıkçası. İlgilenmezseniz çocuk gibi size küsebiliyor.
Küsebilir.
Aynen çatlaklar çıkabiliyor.
Renklerde mesela bir şeyiniz var mı, tercihiniz? Şu renkleri çok seviyorum. Ben pembelerciyim mesela, yeşilciyim falan gibi.
Renklerde yani şimdi mesela benim seramik deyince aklıma böyle bir e, geleneksel bir vazo geliyor ve o turkuaz renk.
Hmm, turkuaz mı gelir mesela her zaman?
Mesela öyle mesela turkuazı çok severim. Evet, yakışıyor gerçekten.
Hı hı. Çok da yakışıyor ama gerçekten.
Yakıştırır da evet. Yani kırmızı çamurun tonunu da severim.
Hı hı.
Ee, o da biraz geleneksel içinden geliyor.
Evet.
Ee, ama tabii ki çok değişik çalışmalar da yapılabiliyor.
Tabii tabii. Bir de natürel renkler de çok yakışıyor değil mi? Toprak seramik, toprak.
Tabii ki.
Hani daha doğal böyle bir görünüm oluyor.
Evet evet.
Evet, seramiği seviyoruz. Bir sevmediğimiz böyle çıt diye vurduğu içinden toprak çıkıyor. Hay Allah, şimdi bunu hani boyasak mı ne yapsak? Onun da tamiri oluyormuş herhalde, değil mi? Siz öyle bazen patlayanlara falan, yani öyle küçük şeylere olanlara.
Tabii ki bazıları tabii ki yapıyoruz. Aynen. Küçük şeyler oluyor. Yani zaten e, gelenlerin bazıları şimdi mesela e, kursa gelemiyorlar. E, kimisi merak salıyor ve evde başlıyor bir şeyler yapmaya.
Hı hı. Çalışmaya başlıyor.
Tabii ki zorlanıyorlar, bakıyorlar işte patlayanlar, çatlayanlar oluyor.
E tabii tabii.
Ya da ne bileyim işte evinde yapıyor bir şekilde buraya fırınlamaya getirdiğinde burada işte kırılıyor falan. Hocam getirirken kırıldı ama bu bunu nasıl yapıştırabiliriz?
<laughs>
Evet, şimdi ben size o zaman göstereyim bunu.
Bir de orası var işin tabii ki, böyle olursa.
Böyle olursa hani evde de yaparsınız falan diyorum. Ee, tabii onlarda biraz daha böyle işte hmm, nasıl söyleyeyim biraz daha sabırlı olmak gerekiyor.
Evet.
Ee, hemen olmuyor.
Koşa koşa olmaz bu iş yani, evet.
Evet, biraz yavaş yavaş yapmamız gerekiyor.
Biraz insana da sabırlı olmayı öğretiyor mu acaba bu?
Tabii ki öğretiyor.
Değil mi?
Bolca sabır gerektiriyor zaten.
Yani biraz meditasyon da yapıyor.
Aynen.
Peki e, Bienal boyunca atölyenizi açacak mısınız e, eğitimlere?
Tabii ki. Tabii ki.
Onları genelde çünkü atölyesi olan arkadaşlar herhalde burada da çalışmalar yapılacak.
Aynen. Tabii ki aynen.
Ben de en son videoyu kendim yapacağım. Çamurla böyle <laughs> yaparken en son o olacak herhalde.
Aynen.
Çok keyifli. Çok teşekkür ederim bizi izledikleri için. Umarım sizi arzu ettiğimiz gibi, ettiğiniz gibi tanıtmış olmuşuzdur. Bilmiyorum.
Tabii ki.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı başka? Ne söylemek istersiniz?
Yani şimdi seramiğe tabii ki gönül verenler var. Ee, yani bunların bunlar için tabii ki çok güzel bir nimet oldu şu anda.
Evet.
Ee, gerçekten e, seramik biennaline katılsınlar. Ellerinden geldiğince e, bütün aşamalarına gelmeye gayret etsinler. Ee, yani kapımız da açık herkese.
Her zaman gelsin.
Her zaman sohbete muhabbete gelebilirler.
Dediğiniz gibi sanat atölyesi, sade seramik de yapmıyoruz dediniz.
Tabii ki aynen.
Bir şekilde önemli olan buralarda işte sanatla hemhal olmak, biraz haşır neşir olmak değil mi?
Tabii ki.
Bursa için çok bence de büyük bir şans bunun Bursa'da olmuş olması, ikinci olmuş olması ve ilkinin de Bursa'da olmuş olması uluslararası.
Aynen öyle. Doğru. Evet. Kesinlikle öyle.
Peki efendim, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bienal'e bekliyoruz hepinizi.